Hey babes! Bugün artık uzun bir vlog atmanın zamanı geldi diye düşündüm. Bugün bir sürpriz vlogum var. Biliyorsunuz TikTok ve Instagram'da beni takip ediyorsanız yakın, yukarıdan zaten benim TikTok ya da Instagram hesabımı görebilirsiniz. Öncelikle bugün nereye gideceğiz? Bugün Brüksel'e gideceğiz. E, hostes olarak gezmek, vakit geçirmek ve yatılara gitmek, bu konuda çok fazla merakınız vardı. Ben de o yüzden e, vlog olarak paylaşım yapmak istedim bir tane. Beğenirseniz devamını e, daha düzgün kalitede getireceğime emin olabilirsiniz. Öncelikle ne yapıyoruz? Makyajla başlıyoruz. Bugün Brüksel uçuşumuz var. Brüksel'e uçuş yapacağım normal yolcularla beraber. Sonrasında da artık Brüksel'de kalacağımız vakit gelecek. beş gün Brüksel'de konaklayacağız. E, konaklarken de aynı şekilde zaten benim oraya gitme sebebimin iş olduğu için benim otelim e, aynı şekilde şirket tarafından ayarlanmış olacak. Yani ben direkt ineceğim Brüksel'de. İndikten sonra uçaktan e, ekip arkadaşlarımla beraber arabaya bineceğim ve otelime gideceğim. Makyaja dönecek olursak makyajım gördüğünüz gibi çille başlıyor. Çok fazla eleştiri alıyorum neden bu kadar çok çil seviyorsun diye. Seviyorum, yapabileceğim bir şey yok. Çil kalemi kullanarak zaten makyajımı yaptım. Sonrasında bronzlara geçiyorum. Kendimi daha bronz <laughs> göstermek ve aynı şekilde kemiklerimin daha çıkıntılı, elmacık kemiklerimin daha çıkıntılı olmasını sağlamak için gördüğünüz şekilde bir uygulama yapıyorum. Herkesin kontür yapma şekli farklı oluyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Aynı şekilde sünger bulamadığım için anlık. Zaten biliyorsunuz yani çok erken kalktığım için de anlık bir şeyleri ayarlayamayabiliyorum. Aslında benim bunu önceden akşam ayarlayıp koymam lazım. Sonuçta video çekiyorum ama tabii tembelliğim de tutabiliyor. Neyse, burada süngerimi buldum. Süngeri bulduktan sonra gördüğünüz gibi zaten kontürümün üzerinden geçirdim. Ve e, üzerine bir tane lip balm uyguladım. Dudaklarımın kurumaması için, çok fazla kuruyor. E, bir ruj süreceğim üstüne. Vaktim yok. Az vaktim var. Hazırlanacağım, kahvaltı yapacağım derken bagajımı da hazırlamam gerekiyor. beş günlük kıyafet vesaire seçmeyi unutmuşum. Onları hazırlayacağım derken zaten rujumu sürüyorum. Bu ruju da çok seviyorum bu arada. Renk olarak çok tatlış bir renk. Ve e, kenara taşırdım her zamanki gibi. Makyaj konusunda çok usta olmadığım için yapabildiğimin en iyisini yaptım. Her neyse, şimdi gördüğünüz gibi bütün her şey hazırlandıktan sonra araçla beni almaya geldiler. Yavaştan yavaştan bakıyorum zaten. Belçika'yı daha önce işaretlemiştim, gideceğim yerlere vesaire. E, iniş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burası Brüksel. E, uçağın ön tarafından çektik sizler için. İniş yaptık. Sonrasında otel odama geliyorum. Bagajlar çok ağır. Bagaj taşımak çok zor oluyor otele. E, sonrasında zaten odaya hemen kendimi kilitledim. Ve oda turu yapacağım. Oda gördüğünüz gibi çok şık bir oda, çok tatlı bir oda. E, kahvesi var, çayı var, istediğiniz şeyleri odaya söyleyebiliyorsunuz vesaire. Geldiğimde zaten benim en çok sevdiğim şey otel odalarında manzaraya bakmak. Eğer manzarası güzelse günüm daha da güzel geçiyor diye. Manzarası eh işteydi bu arada, çok iyi değildi. Hemen kombinimi hazırladım. Ve kombinimi hazırladıktan sonra biliyorsunuz saçlarımda köpük vesaire var. Duşa girmem gerekiyordu. Duşa giriyorum. Duşun suyunu ayarlamak çok zordu bu arada. Su derecesi ya çok soğuk ya çok sıcaktı.
Bir şekilde ayarladım ben onu ve sonrasında havlularımı vesaire aldıktan sonra duşa girdim ve duştan çıkıyorum. Hazırlandıktan sonra uzun zamandır tanıdığım bir arkadaşımla uçtuğum için çok şanslıyım bu arada. Genelde bütün ekipler aynı olmuyor. O yüzden arkadaşlarınızla sürekli uçamıyorsunuz. Onun odasına geliyorum. Hemen eşyalarımı kontrol ediyorum almış mıyım diye. Cüzdanımı almışım, pasaportumu almışım. Yanımda bulundurmam gerekiyor bütün her şeyimi. Bir de ekstra olarak işte kendi kullandığım şeyleri almışım yanına. Kontrollerim tamam. Sonrasında beraber birazcık odada vakit geçiriyoruz, hazırlanıyoruz ve gördüğünüz gibi otelin odası dışında böyle dışarısı bir tık korkunçtu. Hemen asansörümüzü çağırdık ve birinci kata yani lobiye iniyoruz. Bakalım lobide ne var? Çünkü çok acıktık. Sonrasında otelin kendi restoranına geldik. Hava çok kötü olduğu için normalde dışarı çıkıp yemek yiyecektik ama Brüksel'de hava çok kötüymüş. Bu yüzden biz de otelin restoranında yemek yedik. Gördüğünüz gibi ben burada kendime böyle burger bir şey söylemiştim. Burger. Onu yedim. Sonrasında böyle küçük bir dolaşmaya çıktım. Etrafı falan kontrol ettim ve odama geri geliyorum. Ee, birazcık dedim ki televizyon bakayım ama televizyonda da sıkıntı vardı. Böyle kanalları falan geçiriyorum. Zaten bazıları anlaşılmıyor. Fransızca olduğu için e, ya da işte farklı diller çok fazla konuşuluyor Brüksel'de. E, o yüzden anlayamadım. Ben de geçtim onu. Hemen dişlerimi fırçalıyorum. Akşam rutinime geçtim artık. E, çünkü yarın bir de uçuşum var bu arada. Bunun hakkında hiç bahsetmedim ama yarın gece uçuşa gideceğim. Yarın gece otelde yokum yani. E, sabah kalktım. Artık sabah oldu. Böyle bir şey bırakmışlar. Onu kontrol etmiştim. Sonrasında artık uyanmak istiyorum. Çünkü gece biz İspanya'ya uçacağız. İspanya'ya uçmadan önce de arkadaşımla fotoğraf çekinmeye gideceğiz aslında. Gördüğünüz gibi burada ben böyle kendi kendime oynamaya başladım. İşte ışıkla falan filan oynuyorum. Kendime gelmeye çalışıyorum. Ama artık kalkma vakti geldi. Çünkü kahvaltı yeneceğiz. Kahvaltı da belirli saatlerde olduğu için erken kalkmam gerekiyordu. Bildiğiniz ben yani çok geç uyudum ama çok erken kalkmış oldum. Burada telefonun kamerasında bir sıkıntı var bu arada. Ne olduğunu anlamadım da neyse onu önemsemeyin. Ee, her neyse ondan sonra işte artık kendime birazcık bakmam gerekiyor. Geri geleceğim zaten odaya. O yüzden hemen böyle geçirebileceğim şeyleri geçirmeye karar verdim üstüme. Ee, gördüğünüz gibi burada arkadaşımla konuşuyorum. Arkadaşıma diyorum işte uyandın mı vesaire. Uyandıysa beraber kahvaltıya gidelim diye. Burada üstüme bir şeyler geçirmem lazım. Çünkü hava Brüksel'de çok soğuk. Yani şöyle söyleyeyim size. Brüksel'deyken ben cidden çok çok üşüdüm ki normalde Antalya'da yaşadığım için ekstra kat kat daha çok üşümemi sağladı. Hava durumu biliyorsunuz ki Antalya'da çok sıcak, Brüksel'de de çok soğuk oldu. Böyle durumlarda hostesler birazcık şoka uğramış olabiliyor. O yüzden hasta olmamız daha kolay oluyor. Ve hasta olmak demek bizim uçuşlarımıza katılamamız demek, sıkıntı yaratıyor. Her neyse açık büfeye geldim. Sabah kahvaltısı en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Zaten kruvasanları gördünüz orada. Kruvasanlara bitiyorum, ölüyorum ben. Bu kruvasan çok güzel tadı. İçindeki çikolata da böyle çok değişik bir çikolata.
Konuşamadım, çikolata işte. Her neyse alıyorum. Bugün cidden sabah kahvaltısı çok güzel bir kahvaltı yapacağım diye kendime söz verdim. Değişik değişik böyle cemler vardı. Buradan e, böyle içinde birazcık zencefil havuç olan bir tane cem seçtim. Ve onu da <laughs> aldım. Neyle yiyeceğim hakkında hiçbir fikrim olmamasına rağmen burada her yere döktüm cidden yine. Sonrasında zaten arkadaşıma soruyorum burada bu ne diye.
Şey diyeceğim, bu ham mı? Ham diyorum. Hem mi?
E, sonrasında aldım işte. Ve tütsülenmiş balık. Kahvaltıda tütsülenmiş balık vardı. Böyle somon vardı. Çok çok hoşuma gitti. Somonumu da <laughs> tabağıma aldım. Çünkü ben sabah böyle fresh şeyleri seviyorum. Çok fresh geliyor sabah bana böyle. Ee, sonrasında pankek, arkadaşım pankek aldı. Ben almak istemedim.
Var gelmesin.
Pankek çok seviyorum aslında. Ama böyle sabahtan çok kalori almak istemedim.
Bence hayır.
Burada zaten omlet var. Omlet de <clears throat> onların sevdiği bir şeymiş. Omlet de aldım. Gördüğünüz gibi kruvasan da aldım.
Okey.
Portakal da aldım.
Gereken şey. Beraber bu işi
Alabildiğim her şeyi aldım. Çünkü kendime iyi bakmam lazım. Sonrasında birazcık kahve içelim dedik. Dışarı çıktık. Dışarısı çok soğuk olduğu için böyle etraf falan çektik. İşte Instagram için böyle çekimlerimizi yaptık. Sonrasında içeri tekrardan gireceğiz. Arkadaşım bana makyaj yapacak şimdi. Makyajını göreceksiniz zaten. Arkadaşım daha öncesinde de makyaj uzmanlığı yaptığı için bana güzel bir makyaj yapmasını istedim ondan. Çünkü dışarı çıkıp fotoğraf çekineceğiz. Fotoğraf çekindikten sonra da otele hızlıca gelip zaten üstümüzü giyinip uçuşumuza gideceğiz. O da benimle beraber uçuşa geliyor yani. Aynı ekipteyiz demek bu. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle yüzüme böyle bir şeyler falan filan sürdü. Sonrasında fondöten sürme vakti geliyor. Fondöten benim kendi fondöten rengim zaten. Ben yüzümü nemlendirdim ve o şimdi bana yardımcı olacak makyaj konusunda. Ee, beni yönlendirecek. <laughs> Bazı konularda görmediğim için ben şu anda. Ee, ben ilk defa izliyorum bu arada. Ben kendim görmediğim için gözlerim kapalı biliyorsunuz. Bana işte e, bir sponge'la beraber fondöten uygulaması yapıyor. Fondötenimi yayıyor. Yüzümün her yerine yaymaya çalışıyor burada. Ben de tabii onu çok fazla soru yağmuruna tutuyorum burada uygulama yaparken. İşte ne kullanıyorsun, nasıl yapıyorsun falan. Çünkü makyaj konusunda TikTok'ta acayip ve aynı şekilde Instagram'da acayip şekilde eleştiriliyorum. Sebebini anlamıyorum çünkü herkesin makyaj yapma durumu farklıdır. Herkesin kendine yakıştırdığı şey çok farklıdır. Benim sana yakıştırdığım şeyi belki de sen kendine yakıştırmayabilirsin. Ama bu konuda çok fazla linç alıyorum. Bu da beni üzüyor tabii. Her neyse şimdi ne yapıyor? Birazcık böyle bana kontür uygulaması yapıyor. Kontürü bir tık daha yukarıdan yapıyor. Ben normalde bir tık daha aşağıdan yapmıştım mesela. Videonun başında hatırlıyorsanız. O bu şekilde uyguluyormuş. Bu arada makyajını çok beğendim. Göreceksiniz şimdi birazdan. Güzel yapıyor yani. Hani bayağı uğraşıyor ve güzel bir sonuç çıkarıyor ortaya. Ama tabii makyajın bitmesi de birazcık uzun sürüyor. Sağ elmacık kemiklerimin üzerine de gördüğünüz gibi kontürü uyguluyor şu anda. Ve devam ediyor. Hala kontür uygulamasındayız. Birazcık uzun sürüyor evet, çünkü yani hala uyguluyor. Her neyse, Allah'tan yavaş yavaş bitiriyoruz artık.
Ee, gördüğünüz gibi üstüne de yüzümün altına da burada bu arada çok fazla ama çok fazla gıdım çıkmış. Açı çok kötü ama neyse paylaşayım işte. Alt kısmına da kemiklerimin üzerine de e, gördüğünüz gibi uygulanıyor kontür ve allığa geçtik. Allık kısmındayız. Allığı da hemen gözlerimin altına yayıyor. Yaydıktan sonra sağ tarafa da yayıyor. Makyajım yavaş yavaş bitiyor. Burada çok heyecanlıyım. Diyorum ki acaba nasıl bir sonuç çıkacak? Kötü de çıkabilir, iyi de çıkabilir. Şimdi ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü arkadaşım bana hiç makyaj yapmamıştı daha öncesinde. Hala bekliyorum burada. Hafif bir baktım tabii. Hemen dedim ki birazcık bakmaya çalışayım ama göremedim. Çünkü hala beni yönlendirmeye devam ediyordu. Evet, artık fark ediyorum ki yavaştan bitiyor ve <laughs> görüyorum.
Oha, çok iyi oldu.
Kombinimi Instagram fotoğrafı çekinmek için yaptım. Saçımı da Instagram'da başka bir influencer'dan görmüştüm. Çok çok hoşuma gitmişti. O şekilde uyguladım. Gördüğünüz gibi birazcık soğuk havaya karşı birazcık ince bir kombin ama yapacak bir şey yok. Odada işte biraz televizyon daha izledim. Onun hazırlanmasını bekledim. Ve o da hazırlandı. <laughs> Burada düşüyordu neredeyse. Ama işte perdeyi açabildik. Perdesinde sıkıntı vardı. Aşağı iniyoruz. Artık gidiş vakti. Birazcık otelin dışına çıkalım. Çünkü tüm geceden beri oteldeyiz. Sıkıldık yani. Ee, hemen dışarı doğru adımımızı atıyoruz. Çok merak ediyorum. Böyle hava çok kötü falan diyorlardı. Ama çıktığımız zaman şu güneşi görebiliyor musunuz? Hava çok güzel.
Güneş.
Bayıldık yani.
Abi güneş.
Yürüyoruz böyle. Otelin dışına çıkıyoruz artık. Yavaş yavaş otelin dış kısmını da birazcık keşfetmemiz gerekiyor. Hava güzel olduğu için yürümeye karar verdik. Herhangi bir şey bilmeyelim dedik. Böyle etrafta işte gidecek bir yer varsa diye map'e baktık. Haritadan etrafta neler olduğuna bakıyoruz ama birazcık da sıkıntılı bir şey var. Çünkü haritada gösterilen yerde aynı şeyler tutmayabiliyor. Daha öncesinde böyle şeyler yaşadık. Bir uçak iniyor. Büyük ihtimalle biz de geç uçuşa kalkacağız. Bu uçakla mı kalkacağız bilmiyoruz ama çok güzeldi. O anı çekmek istedim. Ee, buraya geldik. Burada çiçeklerin altında beraber güzel bir fotoğraf çekindik. Burada hortum gördük. Hortumun neden burada var olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Hatta çok merak ettik.
Oha.
Hani etrafta hava çok güzel ve güneşliyken bir anda bu noktada hortum olması ve hortumun bize doğru gelmesi bizi korkuttu tabii.
Kanka geliyor.
Ama çok garip bir doğa olayıydı. Yani bunu da çekmişiz. Garip, çok garip.
Diye
Hala yürüyoruz. Gördüğünüz gibi yürümemiz bitmiyor. Otele geri dönmeye karar verdik artık çünkü uçuşumuz yaklaşıyor. Uçuştan en az iki saat öncesinde hazır olmamız gerekiyor. Yani otelde olup hazırlanmaya başlamam gerekiyor. Çünkü bazen yetişmiyor. Saçımı ayrı yapıyorum, makyajımı ayrı yapıyorum derken erkenden gelip en mantıklısı otelde hazırlığını yapmak yani. Geldik. Gördüğünüz gibi otele geri girişimiz tekrardan yapılıyor.
Artık yukarı çıkıp makyaj yapmaya başlama vaktim yaklaşıyor demek oluyor bu. Hemen oradan bir çay kahve alıp yukarı çıkmayı planladım ve çıktım. Zaten makyajıma başlamıştık. Biliyorsunuz makyajımı zaten arkadaşım yapmıştı. Ben de hemen makyajı kendi uçuş makyajıma çeviriyorum aslında. Böyle küçük küçük düzenlemeler yapıyorum. Uçuşa giderken benim abartılı daha da fazla bir makyaj yapmam gerektiği için kırmızı ruj falan sürmeyi <laughs> planladım. Aslında tint aldım. İnternet üzerinden aldım. TikTok'ta dolaşırken gördüm bu tinti. Hoşuma gitti. Sonrasında hemen zaten dudaklarımın kenarına çizgilerini biraz daha belirginleştirmek için dudak kalemi uygulaması yapıyorum. Dudak kalemini işte gördüğünüz gibi süreceğim böyle. Aynı zamanda kafamda da hemen hazır olayım da bir an önce ineyim, kahve ya da çay içeyim tekrardan, sonra uçuşa gideyim. Çünkü tüm gece uçakta uyanık kalacağım. İspanya'ya gideceğiz. İspanya'da havalar çok sıcakmış. Onu öğrendim falan. Böyle kafamda böyle deli sorular var. Diyorum işte gidelim bir an önce, İspanya'yı görmek istiyorum vesaire. Sonrasında zaten tint sürüyorum. Hala kafamda neler dönüyor, dışarıda neler oluyor. Tint sürüyorum. Burada tinti de böyle beğendim sayılır. Böyle bir tık ıı, sıvı, bir tık sıvı geldi. Ama onun dışında uygulaması kolay, rahat yani. Tintin üzerine bir de ruj sürmek zorunda kaldım. Çünkü benim işte iş yerinde sürekli tazelemeye vaktim olmuyor. Ruj sürersem bir tık daha kalıcı olur diye düşündüm. Çünkü bu tintte böyle arada sırada e, sıkıntılar yaşamıştım. Tint bu arada iki renkli tint kullanıyorum. Dışına bir tık koyu bir tint kullandım. Ee, içine de şimdi ruj sürüyorum. Ruj da açık renk ruj. Böylelikle ombre bir dudak yapmış olacağım diye düşündüm. Ve cidden hayalimdeki dudağa ulaştığımı düşünüyorum. Yani baksanıza çok böyle ombre ve güzel gözüküyor. Uçuş öncesi ne yapıyoruz biz hostesler? Öncelikle hazırlanıyoruz. Sonra aşağıda hep beraber toplanıyoruz. Toplandıktan sonra uçuşlar hakkında birbirimize e, uçuş hakkında bilgi oluyor aslında. Bilgileşme, birbirine bilgi sağlama oluyor. E, bilgiyi aldıktan sonra da hep beraber konuştuktan sonra gideceğimiz uçuş hakkında zaten e, kaptanlarla, pilotlarla beraber uçuşa gidiyoruz. Yani havalimanına gidiyoruz. Sonrasında uçağa biniyoruz ve zaten bizim bütün serüven başlamış oluyor. Burada dudağımı hallettim, bitirdim. Birazcık da böyle aynadan göstereyim dedim. Saçımı da çok değişik yapmak istedim. Bugün İspanyollar var, böyle değişik ve olala olmasını istedim. Ee, ayakkabılarımı giydim. Hostes ayakkabılarım. Siz hiç beğenmiyorsunuz ama rahat ayakkabılar. Odamdan çıkıyorum. Artık gitme vakti. Tüm gece artık odada kalmayacağım. Bugün gece uçaktayım. Sabah saat sekiz dokuz gibi zaten inişimiz olur. on on bir gibi de sabah otel odama gelip uyumayı planlıyorum. Ya zaten devamını beraber izleyeceğiz.
Evet, bu arada oda çok kirliydi. Oda kirli olduğu için odanın temizliği hakkında böyle bir bildirim bıraktım. Görsünler ve odamı temizlesinler diye. Evet, kahve içtim.
Bir parça kayı.
<laughs> Yine kahve içtim, çok kısaydı. Kahve içtikten sonra hemen e, arabamız geldi ve gidiyoruz. Gittik geldik bu arada. Ben gidiyoruz dememe bakın. Sonrasında tekrardan Brüksel'e iniyoruz. Gördüğünüz gibi acayip derecede yağmur yağıyordu. Devamını isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Ve aynı şekilde isterseniz beni TikTok veya Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Bye babes.